Selam millet. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. A birni qolgan joydan grammatikasidan yana davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz gelecek zaman eki, ya'ni kelasi zamon. Pardon, o'zbekcha yozyapman kelasi zamon deb. Gelecek zaman eki arkadaşlar, tamam mı? Yani gelecek Gelecek zaman eki dediğimiz nedir arkadaşlar? Gelecek zaman, kelasi zamon qo'shimchalari. Kelasi zamonni bilamiz, ya'ni bir vaziyatni, bir e, durumni, bir eylemin arkadaşlar daha sonra gerçekleşeceğini ya da gerçekleşmemiş olduğunu ifade e, eden bir ektir arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir narsani kelasida bo'lishini anglatadigan e, bir qo'shimchalar hisoblanadi. Gelecek e, zaman ekinin arkadaşlar iki tane ekleri var. İki tane eki acak, ecektir arkadaşlar. Ve fiilin sonunda gelir bunlar. Yani bitta fe'lni oxirida keladi. Ecek yoki acak bo'lib. Va e, davom etadigan bo'lsak arkadaşlar, gelecek zamanı şöyle oluşturabiliriz. Kurallara göre A, I, A, U bilan tugasa acak, E, I, Ö, Ü bilan tugasa ecek va acak, ecek so'zidan keyin unga qanaqadir qo'shimcha qo'shilsa, ya'ni qo'shimcha deganimiz i yoki i qo'shilsa, o acag'i yoki ecegiga o'zgaradi. Örneklerden gideriz arkadaşlar. Fiillerden ketamiz. Geliyoruz arkadaşlar nereye? Gelmek fiili. Gelmek yani kelmoq. Buni mak meki çıkarttırsak gel kalıyor, tamam mı? Kel degani bu. Yani biz bunu e, kelasi zamonda ifodalashga harakat qilamiz. E bilan tugagani uchun o'rtoqlar ecek qo'yamiz. Ne oldu? Gelecek. Ya'ni kelasi. Ya'ni keladi, hali kelmadi. Gelmek fiilinden sonra diyoruz ki konuşmak. Konuşmak, gaplashmoq. Konuş mesela. Konuştan sonra arkadaşlar u bilan tugagani uchun acak qo'ydik. Nima bo'ldi? Konuşacak. Konuşacak. Ya'ni gaplashadi yoki gapiradi ma'nosida. Geliyoruz arkadaşlar şuraya. Kaçmak. Kaçmak. Kaç. Ve kelasi zamonni ifodalamoqchi bo'lsak, a bilan tugagani uchun qoidaga ko'ra acak. Ne oldu? Kaçacak. Tamam mı?
Ya'ni nima bo'ladi? Qochadi. Hali qochmadi. Kelasida qochadi. Va xuddi shunaqa, ya'ni e, fe'llarni ishlatishimiz mumkin. Yana ko'pgina fe'llarni yozsak bo'ladi, o'nta o'n beshta fe'llarni yozsak bo'ladi. Va e, o'rtoqlar, shu yerdagi e, nimalar, o'rnaklar. Birin-ketin o'qish o'qiylik. Alo, iyi günler hanımefendi, iyi günler buyurun. Akşam size hırsızlığa geleceğiz. Bakın arkadaşlar, geleceğiz diyor. Gelmek fiili. Gelecek. Neden iz oldu? Çünkü qoidaga ko'ra mesela geleceğiz, değil mi? Gelmek fiili alıyoruz. Gel. Gelden sonra e bilan tugagani uchun ecek. Ne oldu? Gelecek. Gelecekten sonra qanaqadir qo'shimcha bor. Ya'ni iyelik eki var arkadaşlar. Geleceğiz. Biz geleceğiz, tamam mı? İz olduğu için arkadaşlar ne oldu? K'imiz e, yumshoq G'ga o'zgaryapti va geleceğiz bo'lyapti. Tushunarlimi? Nimaga? Chunki qurolga ko'ra xuddi shunaqa. E, i qo'shilsa yumshoq G'ga o'zgaradi. E C I bo'ladi. Va i qo'shilsa A C I bo'ladi. İkincisi, alo hayatım, bu akş hayatım akşam yemekte ne var? Kuru fasulye ve pilav pişireceğim. Bakın burada pişirmek fiili var. Pişireceğim. Pişirmek, pişirmek. Ve bunu fiilga aylantirmoqchi bo'lsak, pişir, mak meki çıkartıyoruz her zaman arkadaşlar. Pişir kalıyor. Ve pişir i bilan tugagani uchun e, pişirecek. Ve pişirecekten sonra ben yaparsam arkadaşlar şahs ekine göre iyelik eki bende ne oluyordu? İm oluyordu. Değil mi? İm bo'lgani uchun im qo'shilsa ece'yi olacakmış. Yani pi pardon pişireceğim. Ben pişireceğim arkadaşlar. Tamam mı? Pişirmek fiili. Pişirden sonra arkadaşlar ecek ekledik. Ecekten sonra arkadaşlar G'yimiz, K'yimiz yumuşak G'ye o'zgardi. Undan ko'ra undan keyin im iyelik ekini qo'shdik. Yani sonuç olarak pişireceğimga ulaştı. Va uch to'rtlar ham xuddi shunaqa. Va bu yerda savollarni so'rayapti. Aşağıya inersek arkadaşlar bu dinleme metniymiş. Arkadaşlar yani gelecek zaman bir yandan bu. Gelecek zaman bu olduğunu herkes anladı bence. Eğer anlamadığınız bir nokta varsa da e, yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarda e, cevap alamazsanız da bizi Instagram ya da Telegram e, sayfalarımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere diliyorum. Hayırlı günler.